Evet, yakın dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük psikopatlığı seyrediyoruz. Jeffrey Epstein vakası. Aslında bu bir Epstein vakası değil, bu bildiğiniz bir Mossad, bir C I A vakası. Herhalde bunun böyle olduğunu anlamak için çok da kafa yormaya gerek yok. Hani diyorlardı ya işte bunlar Siyonistler dünyayı yönetiyor falan filan. Adamlar özetle pedofili zinciri kurmuş. Tamam mı? Bir pedo zinciri kurmuş bunlar. Adamların hepsine çocuk satmışlar. Temelinde bu var yani. Kimse de çıkıp tabii şey diyememiş. Ya ben pedo olduğumdan dolayı beni tehdit ediyorlar. Ben bu adamların eline düştüm. Hani böyle şey tarih anlatıları vardır ya. Antik Roma anlatıları işte cinsel sapkınlıklar vesaire. Hani hep bu kraliyet aileleri falan da var ya işin içinde şimdi. İşte o, o antik Roma sapkınlıkları hala devam ediyormuş. Bunun devam ettiğini gören e, Mossad veya C I A veya her ikisi birden demişler ki ben bunun, biz bunlara bir çakalım. Hepten elimizin altına alalım bunları bir avucumuza demişler. Bunlar da aynı sapkınlık, aynı ruh hastalığıyla devam ettikleri için bunların eline düşmüşler. Yani özetle medeni dediğimiz Batı'nın hepimizden iğrenç olabileceğini bir kez daha görmüş oluyoruz. Ve fakat şöyle bir durum var. Şimdi bu Epstein olayında bir dosya açıldı, sonra kapandı. O ara tarihlerde bir kere de Netflix'te bunun birkaç yıl önce belgeseli yayınlanmıştı diye hatırlıyorum. Epstein'in. Şimdi böyle olunca insan da düşünüyor, diyor ki siz bizi yine böyle yavaş yavaş uyuta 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 bize geçiriyorsunuz yine bir şeyleri. Neyi geçiriyor olabilirsiniz? İnsanın aklına şey geliyor, hani yeni Epstein adası, bu zenginlerin favori yerleri falan nerede? Aklına insanın mesela bir Dubai geliyor. Sonra yeni yeni popüler olan Asya'daki bazı yerlerin güvenli olup olmayacağı geliyor. Sonra bir Maria adında bir kızcağız vardı, Rus. Dubai'de dövmüşler, kemiklerini kırmışlar, fırlatmışlar, atmışlar bir köşeye, ormana. Kız yeni toparlandı herhalde. Bu vakalar geliyor. Acaba Epstein'i patlatıp bütün odağı oradaki adaya çekip daha böyle aşağılarda, ne bileyim Dubai taraflarında bir yerlerde yine aynı haltları yemeye devam ediyor olabilirler mi? Yani bize istedikleri yere baktırıp bir tarafta yine aynı şeyleri yapıyor olabilirler mi geliyor? Bir bakımdan şu geliyor insanın aklına. Ülkede yenidoğan diye Türkiye'de çete var. Lan yenidoğan diye çete mi olur? Yani bu mesela bakanlıklar için, ülkeyi yönetenler için çok utanç verici olması gereken bir şey.
Yani gerçekten düşünsenize, bir yeri yönetiyorsunuz ve orada yeni doğan çocuklar çalınıyor veya sakat bırakılıyor veya başka bir şey oluyor. Ardından böyle bir vaka çıkıyor. Türkiye'de bir otele geldikleri apaçık biliniyor, anlaşılmış. dokuz kez bu adamın Lolita Express'i Türkiye'ye girmiş çıkmış. Ama kimse bir şey bilmiyormuş ya. Yani şimdi bunu bize bu kadar zamandır Türkiye'de kimse söylemedi ya. Hiçbir siyasi hiçbir şey bilmiyormuş. Dünya kaynıyormuş. Bütün elitler toplanmışlar. <laughs> Bir şeyler bütün demeyeyim de hani sapkın çoğunluktan bahsediyorum. Toplanmışlar, çocukçu olmuşlar. Bilmem yok İsveç kralından Norveç bilmem neyine kadar işin ağın içerisinde var olmuş. Türkiye'ye dokuz kere girilip çıkılmış, kimse bilmiyor. Bir de arada başka detaylar var ki dün Sözcü T V'de Yılmaz Özdil'in bahsettiği bir şey vardı. Bu iş için bir de Atatürk'ün Savarona'sını, o yat var ya, onu kullanmaya kalkmışlar. Onu izleyin. O kadar artık o kadar da iğrençlikten peş peşe bahsetmek istemiyorum. Onu açın izleyin izlemediyseniz. Orada çok daha net anlatıyor işin Türkiye bağlantılarını, şuyu buyu. Peki ben şundan bahsediyorum. En güvenilir denilen insanlar, çoluğunuzu çocuğunuzu emanet ettiğiniz devlettir. Dünyadakilerden bahsediyorum şu anda. Devlet büyükleri, yani Amerikan başkanına kadar, yok Bill Clinton'lara kadar, yok bilmem ne prenslerine kadar işin içindeyse, siz bir çocuğunuzu artık spora verirken bile kesinlikle seksen kere düşünmek zorundasınız. Siz e, bir çocuğunuzu özellikle spora verirken düşünün, o Türkiye'deki spor kulüpleri var ya, spor kulübünden başka her şey. Onlar spor değil zaten, spor yapılıyor orada, başka bir şey o yani. Ne antrenörler, ne şeyler, onlar da bir araştırılsa, biri mesela federasyona girse, bir savcı iyi bir araştırsa, soruştursa mesela, o, o federasyonlardan neler çıkar neler. Özetle çocuklarınızı değil park alanına, okula bile bırakırken gözünüz üzerlerinde olsun. Görüyorsunuz, duyuyorsunuz, görmüyorsanız bile. Hiç görmediyseniz gözünüze girdi artık. Sahip çıkın çocuklarınıza. Bu kadar büyük ağlar varken, herkes işin içindeyken, çocuğunuz konusunda güvenebileceğiniz tek kişi kendinizsiniz. Sadece sizin gözünüzün önündeyken güvenli çocuğunuz. Demiyorum ki çocuklarınızı küçücük fanuslarda yetiştirin ama en azından Belli bir yaşa gelene kadar çocukları çok da gözünüzün önünden ayırmayın. Çok da serbest bırakmayın. Çok kimseye emanet etmeyin. Bakın bu pedofili vakalarında özellikle en çok yakınlardan, en güvenilenlerden bir gün bir öğretmen çıkar. Bir gün bir antrenör çıkabilir. Bir gün kendi dayısı, yengesi biri çıkabilir. Bunlar Türkiye'de çok yaşanmış ve hala yaşanmakta olan şeyler. O yüzden güveneceğiniz tek kişi, tekrar söylemek gerekiyor, kendinizsiniz. Şu videoyu çekerken de insanın içi sıkılıyor. İçim sıkıldığı için de etrafa, ağaca falan bakıyorum. Ağaca bakınca da sinirim bozuluyor. Diyorum ki ağaca bakıyorum. Şimdi Türkiye'de diyorum mesela ağaçları kesiyorlar diyorum. Böyle diyorum ağaç yok. Öbür tarafa bakıyorum, bina, bina biraz kirli, eski ama en azından diyorum bunlar diyorum deprem yönetmenine falan uygundur diyorum falan. Çok sinir bozucu şeyler yaşanıyor. Bunlar yaşanırken, bunlara her yerden maruz kalırken total kolektif bir delilik yaşamamak da çok mümkün değil. Psikolojinizi korumak adına da bir tavsiye vereceğim naçizane. Ben bunu yapmadığımda çünkü sıkıntı olabildiği oluyor. Akşam <clears throat> belli saatten sonra, özellikle yatmadan birkaç saat önce bu şeyler izlemeyin. Haberdir, ruhunuzu sıkabilecek kötü haberleri izlemeyin. Bunlar <coughs> çok pardon, bunlar gündüz işi. Yoksa kafayı yersiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kafayı yemeyin.